Bugün İstanbul Kardeşlik Çarşısı Primemall 2'deyiz. Ben çarşıyı gezdim, esnafımızla buluştuk. Biz de tabii ki hemşehrilerimizin Hatay'da kalmasını, Hatay'ı kalkındırmasını istiyoruz. Hem Hataylılar hem esnafımız kazansın diyoruz. Oturduğun yerden al e-ticaret sitemizi açtık. Bütün esnafımızı bu e-ticaret sitemizde dükkan almaya davet ediyoruz. Sıfır maliyette, sıfır komisyonla dükkan sahibi olacaklar. Yani dünyanın her tarafına Hatay'dan mal satma imkanına kavuşacaklar. Ve bir yıl için hiçbir komisyon ödemeden bu işlemi yapacaklar. Hepsine hayırlı olsun. Bu Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak bizim Hatay'daki esnafımıza desteğimizdir.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Lütfü Savaş Başkanımızın önderliğinde yeni bir ilke imza attık. Tüm Hatay halkını buraya bekliyoruz. Ben de bu faaliyette yer alıyorum. Çok da güzel satışlar yapacağımızı, hep birlikte kalkınacağımıza inanıyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi Lütfü Başkan'a çok teşekkür ederim.